Evet, kardeşimiz diyor ki zina yapmak nikahı düşürür mü? İster erkek olsun ister kadın olsun zina yap, yapsa eşiyle arasındaki nikahı düşürür mü diyor. Hayır. E, zina yapmak nikahı düşürmez. Nikahı düşürmek ancak iki sebeple olur. Bir, erkeğin veya kadının küfre girici bir söz söylemesi veyahut da e, fiilde bulunması ve bunun sebebiyle de küfre girmesi. E, bu durumda aralarında nikah ayrılık gösterir. Çünkü niye? O küfre giren sözü söylediği ya da hareketi yaptığı zaman kafir olmuştur. Bir kafirle bir Müslüman da evli kalamayacağına göre derhal ayrılmaları gerekir. Birinci nikahı düşüren, nikahta ayrılığı gerektiren sebep budur. İkincisi ise erkeğin karısını boşaması ya da kadının kocasını boşamasıdır. Kadın kocasını nasıl boşayabilir? Eğer nikah kıyılırken kocasından talak hakkı alırsa, yani ben seninle evlenirim ama talağın bir, birini bana vereceksin ya da üç talağı da bana vereceksin derse, erkek de onu kabul ederse, kadın bir talak bile almış olsa o bir talakla bayin olarak kocasını boşar ve kocanın da dönme şeyi yoktur. Artık ona dönme e, hakkı yoktur. Eğer sonradan pişman olurlar, kadın, kadın da pişman olursa yeniden bir araya gelelim derlerse yeni bir nikahla ama geriye kalan iki talakla, kocasında kalan iki talakla evliliklerine devam ederler. Ama kadın razı olmadıkça, koca yalvarsa da yakarsa da kadın razı olmadıkça tekrar bir araya gelemezler. O kadın gider isterse iddetini bitirdikten sonra başka bir erkekle e, evlenebilir kardeşler. Halkımız arasında böyle yanlış şeyler var. İşte zina yaptı mıydı nikahı düşürür veyahut da erkek karısından uzun süre ayrı kaldı mıydı aralarındaki nikah düşer gibi şeyler söylüyorlar. Bunlar doğru değildir. Erkekle kadın ne kadar ayrı kalırlarsa kalsınlar. Mesela erkek çalışmaya gitse ya da savaşa gitse on sene yirmi sene gelmese nikahı yine düşürmez kardeşler. E dediğim gibi anca boşamayla nikah düşer. Bunu da bu şekilde bilelim inşallah.